Da yakalandık. Aracımız enkaz altında kaldı. 1-1,5 aydan beri işte kaportacı ustasının yanında. 1-1,5 ay daha sürer. Artık bilmiyorum ya ne zaman çıkar ne zaman çıkmaz bilmiyorum.
Büyük umutlarla almışsın arabanı galiba. Büyük hayallerle abi.
Elbette tabii ki. Arabamızı büyük hayallerle aldık ama işte enkaz altında kaldı. Hayalimiz suya düştü. Evet, üzüntülü. Çünkü bütün emeğimiz boşa gitmiştir.
Kaportacı olarak çalışmaktayım. Şu anda ekip eksikliğimiz var. Aşırı bir şekilde bir yoğunluğumuz var. Ortalama olarak 25'e yakın aracımız var. Sırayla tane tane yapmaya çalışıyoruz. Olanları yapıyoruz. Olmayanları araç sahibi alıyor. Orada ayırıyor veyahut da satışa koyuyor. Bir şekilde araçları bitirmeye çalışıyoruz.
Aşırı ki kaç ay dolusunuz peki abi?
Ortalama 6 aylık bir işimiz var.
6 ay boyunca araç almayacaksınız.
Boyunca doluyuz. Dışarıdan araç alamıyoruz.
Anladım. Peki abi eleman bulabiliyor musunuz memlekette? Birçok insan Antakya'yı terk etti bu süreçte.
Şu anda yok, bulamıyoruz. Yani bulsak işimiz daha seri yürür, daha hızlı yürür. Şu anda 2 tane elemanımız var. Ben 3. Önceden 7 kişi olarak çalışıyorduk. Şu anda 3 kişi çalışıyoruz.
Peki YÖM'ler ne kadar? Neden eleman bulamıyorsunuz?
Bir ustanın yevmiyesi şu anda 1000-1200 lira. Yemeği içmesi hariç.
Bahseder misin?
Yani çok büyük bir yoğunluk var. Eleman sıkıntımız var. İş yetiştiremiyoruz.
Peki kaç tane araç var şu an yapılmayı bekleyen elinde?
Yani şu anda 25-30 tane bekleyen araçlarımız var ama eleman sıkıntımız çok büyük var.
Eleman neden peki yok abi?
Yani hep elemanlar kaçtı. Yok. Kimse kalmadı buralarda.
Peki yövmiyeler ne kadar abi?
Yani bu en kötü yömüye bugün burada şu an 1000 lira. 1000-1500 lira yömüye istiyor bugün elemanlar bizden.